Anne, bir şey soracağım. Bana İngilizce bir soruda vurguyu bulabilmem için yardımcı olur musun? Görmüyor musun Mecettin? Benim bir sürü işim var. Sabahtan beri burada duruyorum zaten. Git babana sor. Hadi, hadi. Baba, İngilizce'de doğru vurguyu bulabilmeme yardımcı olur musun bana?
Ya ben nereden bileyim Mecettin? İngilizceden falan anlamıyorum ben. Git annene sor. Heh, geldin mi akıl küpü? Ee anlat. Nasıl geçti sınavların?
Sekiz yanlış, iki doğru. Niye peki? He? Çünkü bugünkü sınavın temel konusu vurgulardı. Ben de yapamadım. Bize sormak yok değil mi? Biz yokuz değil mi? Senin yetimsin. Ailen baban yok değil mi? Senin annen baban. Gelip soracaksın. Biz sana söyleyeceğiz doğrusunu yok değil mi? Sen de öyle bir şey.
Gerizekalı, ben senin yaşındayken benim tüm İngilizce sınavlarım fulldü. Bir tane bile yanlış yoktu. Niye gelip bana sormadın ya? Niye benden yardım istemedin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Nurullah? Bunlar niye oluyor? Bilgisayar yüzünden. Sabahtan beri kalkmıyor bilgisayarın başından.
Bundan böyle bilgisayarın hiç yüzüne bakmayacaksın, anladın mı? Yasak.
<laughs> Puh, beceriksiz, beyinsiz, mal.